Bak Dortmund'u Fixt, yendi. Fikstürü gelsin ekrana. <laughs> Dortmund'u yendi diyelim. <laughs> İlk Dortmund'u Göz içeride Dortmundu bak. Yendi. Vuruyor, vuruyor ve gol geliyor. Velahoz 90 dakika bitti diyor. Gitti ayaksa yenildi. Sıkıntı yok. Evet. İçeride Sporting'i yendi. Gönderdi Batçuay'ı. Aldı topu Batçuay'ı. Raşit Gezal. Raşit Gezal gol. Gelir mi gol Alex Teixeira? Maç bitti. Maç sonucu Beşiktaş 3 Sporting 1. 6 puan. Altı yaptı. Geldi buraya. Deplasmanda. gitti Sporting'e. Sporting'i yendi. 9. 9 yaptı değil mi? Hı hı. İçeride Ajax'la berabere kaldı. Aa, ama Bayrak havada offside. 10. 4.5 taşı yendi. Hiç sıkıntı yok. 10 puana çıkarsın. En kötü ikinci olur diyorsun.